üç boyutlu yazıcı kullanım ipuçları bölüm bir. üç boyutlu yazıcınızda kullanmak üzere bir filament aldınız. Filamenti tam kullanmaya başlayacakken filamentin ucunu kaçırdınız. Geçmiş olsun. Şu andan itibaren bu filamenti kullanmanız artık çok riskli. Neden mi? Hemen şimdi sizlere bir görsel gösteriyorum. Bunun gibi bir sürü fazla mesaj geliyor. Bu anlatacağım şey tüm filament markaları için geçerli. Yaşanan senaryoyu hemen sizlere gösteriyorum. Filamentin ucunu kaçırdınız ve burada filamentin ucunu tekrar bulup çektiniz ve makinenize taktınız. Ve makineniz filamenti çekmeye başladı. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Ama bir noktaya geldiğinizde de şu anda görselde görmüş olduğunuz problem gibi sıkışma meydana geliyor. Bunun sebebi filamentin ucunu kaçırdığınızda bir sonraki sıranın altına geçiyor olması. Filament üretimlerinde bu sıranın kayması veya üstüne sarma olasılığı imkansız. Çünkü tek parça halinde düz bir şekilde sarım yapılıyor. Bunun çözümü ise filamenti olabildiğince bu şekilde açıyorsunuz. Sıkışıklığı bulana kadar. Sıkışıklığı bulduktan sonra sırasına tekrar sokuyorsunuz ve filamenti tekrar sarmanız gerekiyor. Bence kaydedin, lazım olur.